Anam ganimet bulmuş. Bakayım anam ne bulmuş? Çekeyim geleyim. Neler buldum neler buldum diyor. Bakayım neler neler bulmuşum.
Oo, neler aslında.
Hı. O şamdanı al demirlere sat. Onu kimse almaz.
Soda aldım, bir de ekmek aldım yok.
Anam boynum, boynum, belim ağrıdan kıvranıyorum. Daha kötü oldu orada yayında. Aha gene çanta getirmiş size. A bu ne?
Çanta güzel.
Aha gözünüz aydın. Güzel bir cüzdan. Çok güzel örme gibi. Aha pullu çanta istiyorlardı. Aha pullu çanta da gelmiş. Nereden buldun bunları gene?
Buldum işte, yukarı doğru gittim geldim.
Aha bende zincir var buna göre. Tamam.
Onun zinciri var.
Al bir tane daha zincir. Çok güzel. Şunun biraz burası yamulmuş. O da üstüne bir şey koymuş olması lazım büyük ihtimalle. Çok güzel cüzdanlarımız var. Hadi çanta, cüzdan ne o elbisenin yanında takmak için alıyorlar zaten.
Kızım onlar gelinlikleri eline böyle alıyorlar.
Yok anne, gelinlik dışında alınanlar bunlar.
Şunu da.
Ama bunun burası biraz yıpranmış.
Çok güzel ama fermanı.
Anne bunu sen kullan. Havlunu mavlunu alır işte içine. Aha içinde de bir şeyler var.
Aha bunu ben koymadım.
Aha aha.
Sen de ekmek almadın, ekmek var mıydı?
Bargello. Bak bak geçendeki Bargello'ydu. Bu da Bargello. Ben onun kutusunu kestim.
Makarna bir şey.
Çok güzel yaptım. Bir adet şemsiye.
O şey, o şemsiyeyi onları çanta aldım.
Bir dakika.
He, bunları buldum.
Aha bir tane daha. Aa, bu şey ya. Bu al al bunu dükkana dök ya.
Bir daha olacak böyle.
Yok be düğünlerde al.
Düğünlerde dağıtıyorlar.
Bunu da şeye ver. Sizin sağlıkçıya ver.
Şey takar, arandı mıydı bulunmuyor işte.
Ne takacak? Serum mu takacak?
Tabi takıncı bulunmuyor.
Bu ne? Aha bunu da sen tak kafana.
Onun şeyleri sökülse şunları.
Hayır ona gerek yok. Daha iyi saçın dolgun gözükür.
Evet, ben sevmiyorum öyle.
Anne bunu sen kullan, hiç satmayalım. Vallahi bak önüne doğru tak.
Seher'e gerek. Çok güzel.
Ha giderken havlunu mavlunu koyarsın içi içine.
Şeyim var ya kakaçtan. Havlumu koyayım işte.
Takmalı. Sadece şurası biraz yıpranmış. O da bir şey olmaz.
Seher'e veririm, Seher takar.
Şey unutma ama sabahın ekmeği unutma Türkan abla.
Oh, dur belki alan olur.
Sabahın yemeğimi unutma ama.
Tamam dur şunları götüreyim karılara canlı yayında göstereyim de.
Sabah alırım. Tamam ben şu malı koyayım.
Dur şimdi ben şunu da.
Şu, şu şemsiyeyi çantaya koyalım. Bu hiç tertemiz şemsiye.
Tamam şunu al dükkana koyarsın. Bunu niye getirdin?
Açtım baktım. Tamam. Onu da getirdim işte.
Al Seyit Ali, balık alırsanız bak arıyorsunuz sonra. Kalsın kenarda. Ben bilmem.
Bu balıklar.
Boşu boşuna. Kalsın da al kalsın burada mı kalsın?
Aha bunu da koy. Bu lazım olur serum takarken.
Ben içeri alırım onu.
Anne neyi?
Nuri istiyor ya.
Al al bunu.
Nuri istiyor, Nuri.
Fatma yıkasın kızlar senin bir balık bir balık alıyor.
Boncuklar dursun, boncuklar.
Boncuklar da dursun içinde. Bak Fatma gelince kızlar belki balık alırsa. Dur şunları götüreyim yukarıya canlı yayında karılara göstereyim.
Aha bundaydı. Ha bak. Aha bundaydı çantada. Al sen götür, ben şunu dükkana götürürüm.
Olsun tamam boş ver. Tamam kapat kapıyı kap.
Ekmeğinden, soduyu ekmeğinden alabiliyor musun?
Ne bileyim ben. Al çanta çanta başımın etini yiyorlardı simli çanta.
Nereye gidiyor?
Al simli çanta. O kadardan bir şey olmaz.
Ne alacağım? Yalnız alabilecek misin?
Yok anne beş yaşında çocuk zaten ya.
Ya baba. <laughs>
Hı. Nasıl alayım onları? Ekmek hangisi bizim?
Aha. Bu ay senin.
Tamam.
Kapısına daha değil
Aman inmezse inmesin. Bunu da annem almış. Bu ganimet değil. Aha karılar çok istiyorlardı. Şimdi geliyor. Kafamın etini yiyorlardı. Simli çanta, simli çanta. Al sana simli çanta getirmiş. Al. Ganimet üstüne ganimet. Allah'ım. Geliyor ganimetler. Bunları ben şimdi satarım ki. <laughs> Geliyor ganimetler. Şu kadardan bir şey olmaz değil mi ya? Şeyden yamulmuş. Bir şey koymuşlar üstüne büyük ihtimalle. Ama şu çok güzelmiş. Sen de dur bakayım. Yeni ganimetlerimiz. Mezza çık annem. Simli çanta, simli çanta diyorlardı. Simli çanta geldi. Yayında Şam'dan geldi. Bardak geldi. Anam bir gidiyor geliyor çöpe bir tur bir şey buluyor. Anam bir gidiyor geliyor gene bir şey buluyor. Bu da kedi. Ay belimi eğemiyorum. Kaç saattir yayın yapıyorum arkadaşlar. Sadece bir iki kişi geldi hediye attı. Yani böyle bir yer TikTok. altı adet piknik bardağı ya da yedi adet. Şam'dan da kırık satılmayabilir. Ama çantalar güzel. Çantaları eminim satılacağına. Çünkü böyle simli çanta çok isteyen var. Bence gayet güzeller. Dur şöyle tutayım da bir bakalım. Size de göstereceğim, merak etmeyin. Canlı yayın açıyorum. Ne yapacağım? Para yok. Kedilere ilaç almam lazım. Ay, hem iç dış parazit alacağım, hem mama alacağım. Benim bitmiyor ki derdim tasam. Bu böyle herhalde değil mi? Size de göstereyim. Harika bir şey. Şimdi geldi. Şimdi, şimdi çantalar da geldi. Neyse. Şunu da içine bakalım. Bunların hepsi için zincir var bende. Zincir şu karalara da göstereyim de geliyorum arkadaşlar. Siz simli çanta soruyordunuz değil mi? Ah, bir siyah, bir beyaz simli. Bir şu arkadaşın şurası yamulmuş ama bundan bir şey olmaz. Baloncuklu ne kız? Senin aa, burada çantan var, daha o gelecek. Cüzdanı bir Gamze'ye göstereyim. Gamze almazsa şey yaparım. Bilmiyorum kaça vereceğimi. Baloncuklu değil o, cüzdan ayrıca.
Boncuklu mu bilmiyorum ki. Daha dur, daha yeni getirmiş. Daha hiçbir şeyine bakmadım. Gamze cüzdan hastası. Beğenmezse sana şey yaparız. Ama gerçekten güzelmiş. Ben çok beğendim bunu. Bunu bir şeyin üstüne örüyorlar. Naylon mu deri mi ne? Bir de böyle bir çanta getirmiş. Düğün çantası. Ha. Bir de şemsiye. Bir adet Popoli. Bir adet Bargello'nun. Oo. Ben bu kokuyu hatırlıyorum. Bargello No üç yüz yirmi dört. Bunun da burasını kırmışlar. Bu Bargello'nun buralarında ne dert varsa hep buralarını kırıyorlar. Ben dedim anneme sen tak. Fiziğe giderken havlunu mavlunu tak koyarsın alır dedim. Neyse bir gelsin de kendisi bakar. Bu arada gerçekten parfümün kokusu çok güzelmiş. Bargello'nun parfümünün güzel koku arıyorsanız bu bir erkek kokusu bence ya. Body mist bu for woman diyor ama bu erkeğe de benziyor. Bargello No üç yüz yirmi dört. Ben bunun aynısından kullandım. Ben şurasını kesiyorum, şişelere koyuyorum, sıkıyorum. Bunu da öyle yapacağım büyük ihtimalle. Tamam işte ganimetlerimiz bu kadar şimdilik arkadaşlar. Bunlar da bugünkü.